Evet değerli takipçiler, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bu video bir yeni video serisinin başlangıç videosu. Bu seride sizlerle elektrikli araç sahiplerinin ihtiyaç duyacağı uygulamaları paylaşacağım. İlk uygulamamız bizim için en önemli noktalardan birisi olan şarj istasyonları. Bununla ilgili olarak en çok kanalda da sorduğunuz veya diğer videoların altında da gördüğüm tüm şarj istasyonlarını nereden görebilirim? Biliyorsunuz ki şarj ederken biz farklı farklı firmalar var. Nasıl içten yanmalı motorlu araçlarda işte Shell, Petrol Ofisi, BP gibi istasyonlar kullanıyorsak elektrikli araçlarda da yine bunun gibi bilindik ya da bilinmedik çok az şarj ağı olanlar da var. Çok fazla şarj ağı olan kurumlar da var. İşte bunlardan belli başlı Togg'un Trugo, Vestel'in ZES, otobanlarda özellikle Astor, E-Şarj gibi büyük firmalar var. Peki biz şarj edeceğimiz istasyonu nasıl seçiyoruz? Ya da güzergahımızda hangi istasyonlar var, nasıl buluyoruz? Öncelikle size bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu uygulamanın adı Lixhium. Lixhium uygulaması bize 2 hatta 3 noktada kolaylık sağlıyor. Nedir? Birincisi, çevremizde ya da gideceğimiz güzergahta hangi istasyonlar var bunu bulmamızı sağlıyor. Bunu yaparken de aracınızın konumu neredeyse direkt harita size oraya alıyor. Birazdan ekran görüntüsü olacak da paylaşacağım. Bu lokasyona yakın istasyonları görebiliyorsunuz. İkinci sağladığı kolaylık bize istasyonların, daha doğrusu bu firmaların AC, DC ve farklı hızlardaki istasyonlarındaki kilowatt başına istemiş olduğu ücretler. Bu da şu yüzden önemli. Mesela örnek vermek gerekirse hızlı şarj yaparken DC istasyonlarda yani 15 TL, 10 TL gibi rakamlar da var. 6,5-7 TL gibi rakamlar da var. Bunlar ciddi anlamda kilowatt başına saatte maliyetinizi değiştiriyor. Yani 7 liraya bir dolum yaparsanız 1 kilowattı 50 kilowatt bir araç 350 liraya dolarken 10 liraya doldurduğunuz bir yerde 500 liraya doluyor. Bu da ortalama bir 50 kilowatta 150 liralık bir fark, ciddi bir fark. Bu yüzden bunu da bilerek istasyon seçmek önemli. Yani benzinli araçlardaki gibi kabul edilebilir düzeyde farklar değil, çok ciddi farklar karşımıza çıkabiliyor. Örnek vermek gerekirse mesela Shell'lerde şu an dizelin fiyatı diyelim 41 lira. Diğer istasyonlarda 40 lira, 41 lira, 42 lira, zaten EPDK bunu belirliyor. Tavan fiyat uygulaması var. Çok fark yok ama elektrikte çok değişken fiyatlar. Bu yüzden buna da dikkat etmek gerekiyor.
Uygulamanın bize sağladığı üçüncü kolaylıksa yol güzergahımızda hangi rota planlama yaparak ne kadar şarjla varacağımız, hangi istasyonlar yol güzergahımızda bunu da sağlıyor. Şimdi bunu ekran görüntüsüyle sizlerle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi uygulama üzerinden gösteriyorum. Uygulamanın bir menü kısmı var. Burada hesap, Lixhium cüzdan, mobil şarj ve kampanyalar kısmı var. Henüz Lix cüzdan ve mobil şarj aktif değil. Yani bu uygulamada beklenen, ileride olması düşünülen buradan şarjınızı tek uygulama üzerinden yapmak, Lix cüzdana da para ekleyerek ödemelerinizi tek bir noktadan yapmak. Şu an için bunlar aktif değil. Kampanyalar kısmında işte Lixhium'un anlaşmalı olduğu yerlerde belli indirimlerle çeşitli kampanyalar burada mevcut. İleride artacaktır. Şimdi gelelim uygulamaya. Burada bir tarifeler kısmı var. Bu da nedir? Mesela AC şarj, yavaş şarj dediğimiz şarj. Buradan birim fiyatını mesela buradan bakalım. Shell Türkiye'de AC şarjın fiyatı 8.99 liraymış. İşte burada bilindik markalardan TÜVTÜRk'te 7.40 liraymış. E-Şarj'da 7 liraymış. B-Full 6.90, Solar Şarj 6.89. Bunun gibi buradan bakabilirsiniz uygulamalara. Benim en çok kullandığım ZES var mesela. ZES'ler 6.5 lira. Aksa, Elaris 6 lira. Ben Şarjnet kullanıyorum. İş yerimizde bu var. 5.90. Buradan fiyatlarına bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 5.50'den 8.99, 9 liraya kadar değişen şarj var. Benim aracım Renault Megane E-Tech. Bataryası 60 kW. Sıfır bomboş bataryanın %100'e dolması Shell'de 540 lirayken EcoBox'ta 330 lira. Hadi bu biraz düşük. 350 lira diyelim ortalama en düşük mesela. Ben şarjla 350 liraya dolduruyorum. Öbür tarafta 540 lira. Neredeyse %80'lik bir fark var. Gelelim DC'lere. Yani AC çok kullanılacağını düşünmüyorum. Yani AC yavaş şarjlarda evden şarj etmeyip burada şarj edenler zaten bunu bir şekilde biliyorlardır. Şimdi gelelim DC'ye. DC'de en yüksek fiyat yine Shell'de. Onun haricinde buradaki birçok firmayı ben bilmiyorum. İsmini bile ilk defa görüyorum. E-Şarj 9.50. Astor 9 lira. Çok kullanılanlar aklıma gelen, benim kullandığım daha doğrusu çok fazla gördüğüm. Voltron 8.25. Ne var başka? Togg Trugo'lar 8 lira, 7.99 lira. En yakıt 8 lira.
Bunun gibi fiyatlar. Tekrar aşağılarda kim varmış bakalım. Elaris'i kullanıyorum, 7 lira. Burada bir yakında AVM'de o var mesela. 7 lira ile burada da 12 lira arası bir fiyat değişkenliği var. Bunu da buradan görebiliyorsunuz. Yani 720 liraya da doldurabilirsiniz. Elaris'ten 420 liraya da. Tabi burada şarj istasyonlarının hızları vesaire mutlaka artıları eksileri vardır. Bazılarının farklı imkanları vardır. Daha merkezi yerdedir gibi gibi sebepler olabilir. Artık bunlar kullanıcı tercihine kalmış. Uygulamanın ana kısmı bu. Ben şimdi neredeyim? Buradayım, Bursa'dayım. Bana en yakın burada Şarjnet Ekstrem Park Doğa Sporları 22 kW veriyormuş. Buradan içine girip bakabiliyorum istasyonun resmine. Burada check-in yaparak bunu ben kendim yaptım. Bu alanla ilgili bilgi verebiliyorsunuz. Burası bir macera parkı. İşte içinde 2 adet 22 kW AC şarj ünitesi mevcut. Restoran, tuvalet, oyun alanları, sokak lezzetleri, mescit bulunmaktadır diye buraya ben check-in yaptım. Sizler de yapabilirsiniz. Bu check-in'lerden de istasyonla ilgili kullanıcı yorumu gibi düşünebilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Burada soketlerin dolu veya boş olduğunu gösteriyor. Burada imkanlar şu an için buraya girilmemiş ama birçok yerde var. Buraya kendiniz resim ekleyebilirsiniz. Siz de bulunduğunuz istasyonları. Bu uygulamalar henüz çok yeni olduğu için biraz kullanıcı deneyimine ihtiyaç duyuyor. Burada biz ne kadar birbirimize bilgi paylaşırsak uygulamalar da gelişecektir. Mesela ben çevremde istiyorum ki bana sadece işte DC'leri göster. Uygula diyorum. Şu an bana en yakın burada ne varmış? Shell varmış. 4 tane 180 kW üniteli istasyon olduğunu gösteriyor. Buradan girip bakabiliyorum. Resim var mı? Şu an için yok. Burada bir tane check-in var. Bunu da ben yaptım. Fiyatı 15 TL idi. Sonra düşürdüler 12 liraya. Yani çok yüksek bir fiyat vardı. Söylenilen hızlar da maalesef istenilen 180 kW şeklinde değil. İstasyonun biraz kendisini geliştirmesi gerekiyor. Ama konum itibariyle güzel araç yıkama var. Yani buraya yazabilirsiniz. Onun haricinde mesela şurada bir tane var. Bu neymiş? Des Bursa Üçen Migros. Burada da bir şarj istasyonu var. Yani yakınımda olan istasyonların tamamını hatta büyütüyorum ilimde, Bursa'da gördüğünüz gibi birçok istasyon var. Bunlar sadece DC. DC olanlar mavi, AC olanlar hem AC hem DC olanlar da yeşil renk anladığım kadarıyla bu şekilde. Yani harita üzerinden de bakabilirsiniz. Ben şimdi burada rota diye bir kısım var altta. Orası da kullanışlı ama ben çok böyle o şekilde kullanmıyorum. Bu size kalmış. Ben buradan zaten nereye gidiyorum? İstanbul'a gidiyorum. Bakıyorum yolda. Bakmıyorum da artık <laughs> öğrendik. İstanbul'da mesela neredeyim? Gittim diyelim bir yere. Ümraniye'de. Sallıyorum, burada bir yerdeyim. Hemen bakıyorum hangi istasyonmuş. Migros Ataşehir'de.
60 kW'lık cihaz varmış. Baktım beğenmedim 60 kW. Yanında Acıbadem Hastanesi'nde Shell'de varmış. Burada varmış. Bak 180 ZES Metropol İstanbul AVM içinde iki tane 180, 100, bir tane 180, bir 120, 60, 43 kW'lık. Burada işaretlerinden anlıyorsunuz DC. 22 kW'lık da AC varmış. İçine bakıyoruz. Burada resmini gösteriyor. Burada P1 otopark katı I28 kolon diyor. Bu çok önemli. Özellikle AVM'lerde konumlarını bulmak gerçekten zor. Olmadık yerlerden çıkabiliyor. Bu yüzden kendi uygulamalarında bile birçoğunda yazmıyor. Bu uygulamada konumlarını göstermesi gerçekten çok iyi. Hani P1'i otopark mı P2 mi hangisi önce onu bulup sonra bu kolon arasını bulmak gerçekten güzel. Burada 3 arkadaş da resim koymuş. Deneyimlerini paylaşmışlar. İşte ikisi beğenmiş, birisi tam beğenmemiş gibi. Bu detaylara çok gerek yok. Uygulamanın diğer kısmı buradan rota, bulunduğunuz noktadan başlangıç varış noktasını, varışta ne kadar minimum şarj istiyorsunuz bunu belirleyerek hızlı yol, kısa yol, işte az uzun mola, işte ben daha fazla mola verebilirim diyebilirsiniz. Buradan tüketiminizi ortalama yazıp ortalama hızını da yaparsanız aracın teknik verilerine göre uygulama size bir yol haritası çıkarıyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Şarj metrede burada aracın işte ne kadar güçle şarj edeceğini, mesela evde benim ev tipi 220 volt kablom var. 3 kW veriyor. Ortalama bataryam %20'den %80'e ne kadar sürede doldurur diyorum. 12 saat. Veya geliyorum işte AC şarjda yavaş doldurmak istiyorum ben 7 kW ile. %20'den 80'e ne kadar hesapla diyorum, 5 saatte doldurur. İş yerinde ben bunu kullanıyorum genelde. %20'ye düşmüyor. %40'larda, %30'larda oluyor mesela. %90'a dolduruyorum. Yine bu da aynı 5 saat. Mesela %40 uzun yola gideceğim. %50 şarjım. %100'e ne kadar? 4 saatte doldurabilirim. Veya DC'de işte 130 kW'nın üstüne çıkmıyor. Neden? Çünkü araç 130 kW alıyor. Görüldüğü üzere 130 kW'da da DC'de %50'den %100'e 13 dakikada dolduracağını söylüyor. Yani bu biraz zor çünkü araçların son kısımlarında %80-90'dan sonra bu 100 kW'lar biraz düşüyor. İşte orada bir ortalama şey verebiliriz. %80 diyebiliriz. 22 dakika gibi bir süre %50'den %100'e çıkarmak için yeterli. Uygulama bu şekilde.
Evet arkadaşlar, Lixhium uygulamasını size anlattım. Bu uygulama henüz Apple CarPlay desteği yok. Yani burada CarPlay ile aracınızla bunu kullanamıyorsunuz. Ama şu an için çok da bir gereksinimi yok CarPlay'de kullanmaya. Çünkü bu uygulamayı zaten yola çıkmadan kullanacaksınız. Normal CarPlay ile ilgili olarak Apple haritaları veya Google haritaları kullanabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, beğeniyorsanız veya istediğiniz farklı konuda bir video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu ve buna benzer videolardan haberdar olmak için kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız faydalanmış olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.